Kafayı da çıkartalım diyoruz.
Gerek var mı bence ona?
Bence gerek yok ama şu sayının güzelliğine var.
Oy. Bence şu an otuz bir otuz bir. Bence bozmayın.
Hepsi otuz bir abi.
Bu bir işaret mi?
Son.
Devam abi, devam abi. Oy! otuz birin aşkına. otuz bir otuz bir. Böyle bir şey yok ya.
yirmi yedi saniyem var benim.
Benim de öyle.
Attım attım. Ben attım.
Lan ne oluyor? Oha.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Abi sen yine mi ışınlandın ya?
O oyunun bug'ını buldum lan. Bir şey değil mi kanka?
Baymış mıydın?
Birini baydım sadece.
Nasıl buldun
bir şey oyunun bug'ını buldum kanka bu arada. Bak mesela start.
Abi sana bu geçenlerde de oluyordu.
O anasını satayım oyunun bug'ını buldum lan.
Böyle olmuş. Uçarak git abi. Doğru söylüyorsun kanka. Ben niye uçmayı akıl edemedim? Buradan uçup kalbinize komarım. Komarım. Buradan uçup kalbinize konarım ben.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası?
Git bir bak, git bir bak, arabaya bindi de git bir bak.
Araçla iniyorum tak.
Öbür maçlarda yaparız ama burada vallahi bak şey yaptıktan sonra ortalığı yıkarız. Burak.
Özür dilerim abi, hallediyoruz.
Ne özür diliyorsun lan? <laughs> Allah yarabbim ya.
Abi chat, chat diliyor mu özür? Önemli olan o.
Evet evet chat bir özür dilerim. İnan abi bir şey oldu şimdi. Bir tatsızlık yaşandı aramızda. İnan abi chat de özür diliyor, haberin olsun.
Abi özür dilemek ne var gözünü seveyim ya.
Yo yo bir daha yapmayalım valla.
canlıydım abi, yok Ya ne saygısızlığı abi adam.
Chat bir de sinirli adam, sinirli.
Yok ne sinirlisi ya?
Bak bak görüyor musun? Buna bile bağırdı, gördün mü?
Bağırdım mı? Ulan ben bağırıyorum ya.
A V M çıkart takus deyus. P U B G'ye koyayız. P U B G'ye demeseydik keşke. O, o bir tık can sıktı arkadaş.
Hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün en sevdiğiniz serinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bootcamp eksi altıyı çekiyoruz ama yani yani gerçekten bak bunlar var ya, bunlar hep ölü. Bak bunlar ananı ülke. Bunlar aslında yaşa... Silah niye bana öyle geç verdi? Silahı gördünüz mü bana nasıl geç verdiğini oyunun? Eksi otuz dokuz. Taştan düşmeyeceğim. Okay. Düşmeyeceğim. Okay. Düşmeyeceğim. Bak Luna Park Eksi'de mahvettim. Burada düşmeyeceğim. Gidelim. Abi silahı çok geç verdi ama bak yemin ederim. Silahı çok geç verdi. Yemin ederim silahı çok geç okay. verdi. Tabi tabi diyenlere yemin ederim yazıklar olsun. Çünkü yemin ederim ki silahı elime vermedi.
dört yüz elli artı bin sekiz yüz daha beş bin iki yüz elli lira ya. M yedi yüz altmış iki fulleme challenge zımbırtısı. Tamam, bakiye yükle. Kartla ödeme yap. Gel gel. Gel gel P U B G Mobile. Yayından sonra da şuraya dom alayım.
Gel buraya. P U B G Mobile anlık ya o. Akıyor bu akşam maşallah.
Akıyor bu akşam maşallah.
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
Yani lan benimki niye kalkmıyor? Kalkmıyor. Ha kalktı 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 kalktı. O nedir be kardeş kalktı.
Hocam kalktı, hocam kalktı. Ne kalktı anasını satayım, ne kalktı?
Cenk hocam saygılar.
Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Sana bol bol selamları var baba.
Aleykümselam. Herkesin ellerinden, büyüklerimin, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımda gıdısından öperim. İlhan abi senin nereden öptüğümü şimdi insan içinde konuşmamak lazım.
Oha ya.
Ha, ne anladın İlhan abi sen?
Ya Ya.
özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Chat bir özür dilerim İlhan abiden. Hemen yanlış anladım.
Ya hayır! Yapamadım.
Ya gerçekten bak hepsinin içinden geçeceğim. İçinden. Nerede onlar? Ver M on altı verme ya. M on altıyı da geçemem ya. M on altı.
Oğlum lan ne oluyor lan?
Ya!
Tam bir çocuk kaldı. Bir kişi kaldı. Hadi. Ah! Aa ulan ya sayıya bakar mısın ya? Ulan ikiymiş. Yok artık.
Harbi petrolde varmış ya.
Sür kardeşim. Sana ben abicim diyor mu Doğa?
Hı hı.
İnsanlar Can abi ne güzel Doğa içten içten abicim diyor diyor.
Valla Gazi.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Can abi kendine çok iyi bak ha. Kendine çok iyi bak. Ben biraz hile açmış olabilirim.
Nerede buldun?
Önümüzde, önümüzde bir yerde abi.
Arazide miydi? Burada mı?
Bu ağaçta ah sağda abi.
Alındım. Gücendim.
Kardeşim. Tam zıplarken atıyor. Eline sağlık.
Seviyorum hala.
Challenge, ben challenge adamım. Challenge'da ben öyle döneklikleri sevmem kardeşim. Al sana hatta sırf seni sevdiğimden bu videoda yüz otuz bir bin beğeni geleceğini otuz bir tane mermicik attım sana. Gidelim basalım uçalım, Allah belanı vermesin. Bu kutularda lootlamayın arkadaşlar.
Oh, my friend is dead. No bro, no. no, no.
Okay bro, Okay, okay, sorry.
Please.
Okay bro, no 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 no. Good luck bro, okay?
Okay. How are you?
Uh, fine. And?
Lan oradan. Noob. <laughs> Good luck. Good luck, nice.
Thank you. Good.
Ay ağzına sıçtımın iti küfür ettirdi bana. Hayır. Hayır. Hayır bana, bana küfür ettirdi ya. Hayır ya.
Şu kardeşiniz M yedi yüz altmış iki fullleyecek. Evet. I D'm sol üst tarafta yazıyor. Oh, kalbim sıkışıyor kalbim. Oo! Uç geldi lan. Oo, kim attı lan bunu?
E Egunay'ın gerçek ismi Egunay değil biliyorsunuz değil mi? Egunay saklamıyorsun değil mi lan?
Abi herkes Egunay biliyor ya. Çaktır abi.
Gerçek ismi Leyla. Yok lan ne ismi lan?
Abi ya. Söyleme abi söyleme söyleme.
Söyleme tamam tamam.
Bakın dostlar, oyun elime vermediği ölüyorum abi. Bak bunu hepiniz görüyorsunuz. Ben oyunda önce konuşamadım. Daha önceden elimi verse mesela orada öyle olmayacaktı. Yemin ederim ki olmayacaktı. Ver elime. Ele. Elimi böyle verirsen ağzına sıçarım bundan. Ona öyle ölürsem TikTok'a düşeceğim. Ha, iyi düşmedim. Allah'ım şükürler olsun. TikTok'a düşmedim. TikTok'tan kurtuldum challenge.
Beni arıyorlar, beni arıyorlar.
Tamam.
Ölmedi.
Barış abi sana girdi, sana girdi, sana girdi.
Canları çok az, canları çok az. Onun da canı çok az, onun da canı çok az. Çok az, onun da canı.
Oğlum heyecanlanma lan.
Yumruk atıyorum, yumruk atıyorum. Aldım yumrukla onu. Aldım onu yumruk.
Adam var yanında.
Şurada bir ablamız ses atmış, dinleyelim bakalım. Uzun bir de şarkı falan söylemiştir belki.
Arkadaşlar benden size bir tavsiye. Etrafta bir sürü yalandan sevmeler var. Hiç umut bağlayıp sevmeyin gerek.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Ki.
Arkadaşlar etrafta çok yalandan sevmeler var, hiç umut bağlamayın.
Çok kötü aldatılmış.
Kötü kötü üzmüşler ablamızı ya. Is,
is. <laughs> Ya. Diyor aklım.
Ooh, baby baby, why can't Altay, Altay, make me. Oo. İki kişinin V S'sini mi izleyeceğiz acaba burada? Sağ taraftan Bagili, sol taraftaki Uaz'a doğru yaklaşıyor. Bakalım neler olacak.
Çok sıkı bir mücadele olacağı benziyor. İkisi de köprüye doğru gidiyor. Bakalım neler olacak. Köprünün oradan geçilecek mi? Şu anda bir buggy suya düştü. Nasıl yani?
Şu elimdekine bir bak bakayım, sende var mı? Bak bakayım bir ona, bir dikkatli bak.
Şurada öldüm bitiyorum. Hastalıktan geberiyorum. İnsan bir sorar nasılsın? Gel buraya hava at.
Ciddi misin sen?
Nasıl ama böyle k***sına girdi birden linç yiyeceğim diye. <laughs>
Bu, bu deseni almadan sakın bir şey diyeyim deme. Bu deseni olmayanla ben artık Bir şey demiyorum.
Niye? Kardeşim ben de sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Süperstar iki, bir falan üç bunlar olmadan, ilk beşte olmadan yanıma gelme.
Neredesin?
Neredesin? Acısını söyle.
Tamam buldum. Bak şarkıyı açınca geldi arkadaşlar. Şarkıyı açınca gördük onu, tamam. Okey.